Bismillahirrahmanirrahim. Değerli izleyiciler, Osmanlı Türkçesi ile Kur'an meali çalışmaya devam ediyoruz. Bakara suresinin yirmi beşinci ayeti kerimesine gelmiştik. Kullama ruziku minha min semaratir rizqan qalu hâzellezî ruziqnâ min qablu ve utû bihi müteşâbihen ve lehum fîhâ ezvâcun mutahhara ve hum fîhâ hâlidûn. Evet, ne diyor mealinde? Habibim ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. İman idup, bakın idup diye e, söyleniyor ama biz bunu edip diye okuyoruz. İman edip e, salih ameller işleyenlere şüphesiz kendileri için e, altlarından ırmaklar e, akan cennetler olduğunu müjdele. Bakın J harfi bu şekilde. Onlar ne zaman rızık olarak oradan herhangi bir meyveden rızıklandırılsalar ne derler? Bu daha önce rızıklandırıldığımız şeydir derler. Çünkü bu cennet nimetleri kendilerine dünyadaki rızıklarıyla birbirine benzer şekilde verilir. Onlar için orada tertemiz zevceler de vardır ve onlar orada ebedi olarak kalıcıdırlar. yirmi altıncı ayet-i kerime. İnna Allahe la yestahyi en yadribe meselen ma ba'udatan fema fevkaha فَأَمَّا الَّذ۪ينَ آمَنُوا فَيَعْلَمُونَ أَنَّهُ الْحَقُّ مِنْ رَبِّهِمْ وَأَمَّا الَّذ۪ينَ كَفَرُوا فَيَقُولُونَ مَاذَا أَرَادَ اللّٰهُ بِهَذَا مَثَلًا يُضِلُّ بِهِ كَثِيرًا وَيَهْدِي بِهِ كَثِيرًا وَمَا يُضِلُّ بِهِ إِلَّا الْفَاسِقِينَ. Şüphesiz ki Allah kullarına doğru yolu göstermek için bir sivri sineği, hatta küçüklük ve kıymetsizlikte ondan daha öte, yani daha aşağı herhangi bir şeyi e, misal getirmekten çekinmez. Ama iman edenler bunun e, Rablerinden, evet, e, Rablerinden, Allah'tan e, gelen e, hak olduğunu hemen bilirler. İnkar edenlere gelince, e, evet, şimdi e, Allah misal olarak bununla e, neyi murad etti e, derler.
Evet, burada bir dipnot düşüyor. Temsilat-ı Kur'aniye'deki, yani Kur'an'da e, verilen e, misallerdeki e, hikmeti fehmetmek için Allah canibinden, yani tarafından nuru imanla bakmak lazımdır. Evet, bu da İşaratül İcaz'da e, geçmiş. Evet, Kur'an'daki temsilleri e, anlamak için, yani oradaki hikmeti nuru Kur'an'la bakmak lazımdır diyor. E, Allah onunla e, birçok kimseyi e, dalalete e, atar. Evet, e, dalalete atar. E, birçok e, kimseyi de hidayete erdirir. Fakat onunla ancak e, fasıkları dalalete e, düşürür. yirmi yedinci ayet-i kerime اَلَّذ۪ينَ يَنْقُضُونَ عَهْدَ اللّٰهِ مِنْ بَعْدِ مِيثَاقِهِ وَيَقْطَعُونَ مَا أَمَرَ اللّٰهُ بِهِ اَنْ يُوصَلَ وَيُفْسِدُونَ فِي الْأَرْضِ اُولَٰئِكَ هُمُ الْخَاسِرُونَ. O kimseler, yani o fasıklardır ki Allah'ın ahdini, yani ona verdikleri sözü, bakın bunu parantez içinde verebiliriz. Ona verdikleri sözü kat'iyen kabulünden sonra bozarlar. Kesin kabul ettikten sonra. Allah'ın birleştirilmesini emrettiği şeyi, yani bakın burada da bir dipnot düşmüş. Bu cümledeki emir iki kısımdır. Birisi teşri'idir. Yani dini bir hüküm koymaya dairdir ki, e, sıla-i rahim ile tabir edilen akraba ve müminler arasında şer'an, yani dinen emredilen muvasala, yani irtibat e, hattıdır. E, diğer emir tekvinidir. Yani yaratılışla, yaratılışa e, ait e, emirdir ki, evet, yaratılışa ait, şurada parantez kapatalım. E, adı fıtri e, kanunlar ile adat, e, evet, adatullah'ın e, tazammun ettiği, yani Allah'ın yaratılışa ait kanunlarının içinde olduğu emirlerdir. Mesela e, ilmin i'tası, yani verilmesi, e, manen e, amele e, emrediyor. E, zekanın i'tası, yani verilmesi, ilme emrediyor. Evet, e, yani ilim öğrenmeye emirdir, emirdir. İstidadın, yani yeteneklerin bulunması zekaya emrediyor. Ve hakeza bunun gibi aklın verilmesi E, marifetullah yani e, Allah'ı e, tanımaya, kudretin verilmesi e, çalışmaya, cesaretin verilmesi e, cihada manen ve tekvinen, yani yaratılış gereği olarak e, emrediyor. İşte o fasıklar bu gibi şeylerin arasında şer'an ve tekvinen tesis edilen muvasala hattını e, hattına ne yapıyorlar? E, küsüyorlar. Muhat onu görmüyorlar. Mesela e, onların e, akılları e, marifetullah'a, e, zekaları ilme küs olduğu gibi e, akrabalara ve müminlere dahi dargın olup gidip e, gelmiyorlar. Bu da İşaratul İcaz'da geçmiş. E, ve e, burada yedi kat sema için bakınız lemalarda e, demiş. O yukarıda yine yedi kat semadan bahsettiği yer için söylüyor onu. Evet, akrabalar e, ve e, müminler arasındaki irtibatı keserler ve e, yeryüzünde e, fesat çıkarırlar. İşte onlar e, zarara uğrayanların ta kendileridir. Diğer ayet-i kerime yirmi yedi. Keyfe tekfurune billahi ve kuntum envaten fe ahyâkum thumme yumitukum thumme yuhyikum thumme ileyhi turcaun. Ey kafirler! Allah'ı nasıl inkar ediyorsunuz ki siz ölüler e, idiniz de e, size o hayat verdi. Sonra e, sizi öldü, e, evet sizi öldürecek, sonra sizi tekrar diriltecek. Sonra da ancak ona döndürüleceksiniz. Huvellezî halaka lekum mâ fil ardı cemî'an thumme istevâ ile's-semâi fesevvâhunne seb'a semâvât ve huve bikulli şeyin alîm. yirmi dokuzuncu ayet-i kerime, yerde ne varsa e, hepsini sizin için yaratan, sonra göğü, e, evet göğe yaratmaya kastedip e, onları yedi kat sema olarak tanzim eden odur. O her şeyi hakkıyla bilendir. Evet, burada yedi kat sema için yukarıdaki dipnotu buraya alabiliriz. Ee, evet, o da İşaratül İcaz'da e, geçmiş. E, ve bunları bakın altta tefsir gibi kısa kısa e, veriyor. Devam edeceğiz. Gelecek bölümde diğer sayfayla inşallah buluşmak dileğiyle. Hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Selamun Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.